Kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyenler. Bugün yine hiçbir yerde bulamayacağınız bir video ile karşınızdayız. Bugün Ego'nun size e, akülü testeresini tanıtacağız. Videonun sonunda da çok güzel bir özelliği var. Onu anlatmaya çalışacağız. Onu göstereceğiz. Anlatmaya çalışmayacağız, göstereceğiz. E, onun öncesinde e, bu video eğer sonunda size faydalı olmuşsa bizi beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı, en önemlisi olan o. Çünkü çok izleniyoruz elhamdülillah ama e, abone sayımız o izlenme doğrultusuna gitmiyor. E, eğer gerçekten faydalı olmuşsa abone olmanızı rica ediyoruz. Bu bizi mutlu edecek. Daha çok insana ulaşacağız. Onu söyleyelim. Bir de hype'lamayı unutmayın diyerek videoya başlayayım. Dediğim gibi hiçbir yerde göremeyeceğiniz, çünkü araştırdık, gerçekten bu ürünü kimse tanıtmamış. Bu ürünü e, biz tanıtalım dedik. Ego'nun bundan önce akü testeresini zaten tanıtmıştık. E, şimdi yeni modeli geldi. Yani yeni modeli vardı. Bunu tanıtmamışlar. Bize tanıtalım istedik. E, Ego'nun C S bin sekiz yüz E akülü testeresi şu an karşınızda. Kutunun içerisinde motorun kendisi, zincir pala, pala kılıfı ve şöyle devasa bir hızlı şarj cihazı ve beş amper elli altı volt bir akü ve şöyle efsane bir çantasıyla beraber geliyor. Hemen size hızlıca teknik özelliklerini söyleyeyim. Ondan sonra ürünü çalıştıralım. Ee, en sonda dediğim gibi güzel bir özelliği var. Onu göstereyim. En sonda çantasına koyup size veda edelim. Bu ürün EGO C S bin sekiz yüz E otuz bir diş zincire sahip. doksan bir ayak otuz bir diş. Bu ne demek? Ee, yani doksan bir ayak, şey, özür dilerim, amatör testerelerin yaptığı, benzin testerelerin yaptığı işi buna çok rahat yapabilirsiniz demek. kırk beş santim pala uzunluğuna sahip. Dediğim gibi otuz bir dişte zincire e, sahip bir ürün. Hemen yan tarafında hem pala kapağını aynı vidadan, bu çok güzel bir özellik, aynı e, mandrenden hem pala kapağını sıkıyorsunuz hem de zincir germeyi bu mandrenden yapıyorsunuz. Zaten sesi duyuyorsunuzdur muhakkak. Şu an şöyle yaklaştırayım kameraya. Duyuyorsunuz, aynı zamanda zincir de geriyor. Hemen şöyle şurada iki yüz milim hacminde yağ depo hacmine sahip. Buradan iki yüz milim yağ koyup uzun bir süre çalışabiliyorsunuz. elli altı volt olduğunu, lityum pil olduğunu her yerde yazıyor zaten. Akü giriş yeri burası, yuvası. Ee, akünün kendisi beş amper, yedi buçuk amper, on amper ve on iki buçuk amper olarak e, birkaç çeşit olarak alabiliyorsunuz. Birkaç modelde alabiliyorsunuz. Şu an elimdeki beş amper bir akü, elli altı volt. Bununla üç yüz kesim yapabiliyorsunuz. üç yüz kere kesim yapabiliyorsunuz. Hemen şurada açma kapama düğmesi var. Onu da göstereyim. E, bastığınız zaman şu an şarjımız full.
Full olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Düştüğünde de zaten buradaki lambalar tek tek sönüyor. Ee, aküyü takmadan önce şöyle hızlı şarj cihazını da anlatayım. Hızlı şarj cihazımız şu an elimizde gördüğümüz beş amper aküyü e, kırk dakikada şarj ediyor. kırk dakikada bu ürünü taktığınız zaman hazır hale yüzde yüz kullanılır hale getirebiliyorsunuz. Ee, hemen akü şarj cihazında da zaten yirmi beş, elli, yetmiş beş ve yüz dilimler halinde yazılmış ve lambalar var. Ee, hemen onu da göstereyim mi? Hemen hızlıca göstereyim. Şuradan onu da görmüş olun. Sadece kanallarından aküyü oturtuyorsunuz. Herhangi bir ses veya e, bir uyarı vermiyor. Sadece yerinden kızaklarını oturtuyorsunuz. Şuradan takayım hemen. Şurada hemen Erdoğan gösteriyor. Zaten yüzde yüz olduğunu görebiliyorsunuz. Akü zaten demin size söylediğim gibi yüzde yüzdü. Hemen çıkarayım. Ha, bir de e, Erdoğan uyarıyor. Fanlı. Bunu biz e, şimdi aküde yüzde yirmi beş şarj cihazı var, şarj vardı. Biz bunu denedik. Ne kadar zamanda şarj ediyor diye. E, fanı efsane. Yani e, yani ısınmasının ihtimali yok. Hızlı şarj etmesinin sebeplerinden bir tanesi de o muhtemelen. Fanın çok kuvvetli olması. Zaten fanın çıkardığı ses işi zaten gösteriyor. Şuradan çıkardım. Şarj cihazını kaldırayım. Pala kılıfını da kaldıralım. Şimdi gelelim bu makinenin nasıl çalıştığına. Ee, el freni de göstereyim. El freni <clears throat> ileri ittiğiniz zaman kırmızı bir bant var. Bu kırmızı bant size bu motorun çalışmayacağını gösteriyor. Şimdi göstereceğim zaten. Açtığınız zaman da bu ürün çalışır hale geliyor. Ben el frenini kilitliyorum. Herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için. Taktım. Şarj cihazı açıldı. Yani ürün şu an hazır hale geldi. Şu an emniyeti açıyorum. Ne kadar devirli olduğunu görüyorsunuz. El freni de çalışmıyor gördüğünüz gibi. Tekrar açıyorum. Mandalı bırakıp tekrar çalıştırıyorum. Bence çok güçlü. Gerçekten yarı profesyonel denilen motorlarla beraber başa çıkabilecek bir motor. Bununla beraber yaklaşık kırk santimlik bir ağacı kesebileceğinizi garanti edebilirim. Hele ki yedi buçuk on, on iki buçuk amper aküyü kullanırsanız zaten ee, tadından yenmez diyeyim. E, şimdi en güzel özelliklerinden bir tanesini göstereyim veya videonun sonunda göstereyim. İlk önce çantaya takalım.
Pala kılıfını koyuyorsunuz. Şöyle o kadar güzel çanta yapmışlar ki hemen şurada göstereyim. Şurada mandalı bile var. Hani böyle bu açılmasın diye bir yere taşırken. Açtık. Şurada cırtları var. Gerçekten sağlam bir yapıya sahip. Fermuarların büyüklüğüne bakarsanız bu insanların ne kadar bu işe özen göster- gösterdiğini, ne kadar önem verdiğini buradan da görebilirsiniz. Şuradan açıp bu motorun e, yani şey e, özür dilerim, çantayı genişletiyorsunuz. Zaten arkadan da açıldı. Çantanın özelliğini görebiliyorsunuz. Hemen şuradan açayım. Yani <laughs> şaşırmamak elde değil. Bunu bunun üzerine tabanı oturtuyorsunuz. Ben de ilk defa bir de sizle beraber görüyorum. Hemen pala kılıfıyla beraber el freni kilitli. Erdoğan uyardı yine her zamanki gibi. Bunu çantanın içine oturtturup hemen, yani gerçekten bu insanlar bu işi biliyor. Bu işin lideri olmasının sebeplerinden bir tanesi de zaten işine verdiği önemle alakalı. Dediğim gibi ergonomik yapıya sahip, içine su almaz, onu söyleyeyim. Ee, şöyle rahat tutamakları var, tutabilirsiniz. Aynı zamanda isterseniz şöyle kancalarıyla beraber de bu ürünü taşıyabilirsiniz. Hemen bir tanesi şurada. Diğerini de şuraya takıyorsunuz. Bunu isterseniz takmayacaktım ama takayım. Bu şekilde de omzunuzda veya kamera zarar vermez inşallah. Şöyle çapraz bir şekilde de şey mikrofona şöyle bu şekilde çok rahat taşıyabiliyorsunuz. Çok sağlam, çok kalın malzemeden yapılmış. Motorunuzu korumaya e, neyi düşürdüm? Bir şey düşürmedim galiba. E, motorunuzu gerçekten koruyacak bir çantaya sahip. Hemen açayım. Motoru da çıkaralım. En güzel özelliğini göstereyim. O arada ışıklarımızı kapatalım. Hemen size bu ürünün çantası gerçekten efsaneymiş ama Erdoğan. Yani bu kadar beklemiyordum. İçinde bu arada çantanın içinde cepleri de var. Onları da göstereyim. Şurada e, avadanlıklarınızı koyacak şöyle cepleri var. Önünde, arkasında cepleri var. Yani onları söylemeyi unuttum. Yani bu adamlar gerçekten bu işi biliyor. Şurada fermuarlı Şöyle gözü var yine. Yine motorunuzun içine malzemenizi koyabileceğiniz bir şekilde çantasını hazırlamışlar. Ben şimdi hemen en güzel özelliklerinden bir tanesini size göstereceğim. Bu ürünü oldu ki elektrikler gitti. Çalışırken ortam bu şekilde karardı. Korkmanıza gerek yok. Ego varsa çözüm de var. Açtım ve aydınlatmayı yaptım. El frenimi çektim. Yani gördüğünüz gibi şu an aydınlatmasını görüyorsunuz. Efsane iki tane aydınlatma var. Kapattım. Az aydınlatma duruma göre. Bu da yüksek aydınlatma olarak iki çeşit aydınlatması var. Işıkları yapalım, yakalım abi. Hemen yakayım ben de buradan. Dediğim gibi Ego gerçekten bu işi çok önemsemiş. Hiçbir motorda görmediğimde, akülü testere görmediğim özelliği de bu ürüne eklemiş. Bence efsane de olmuş. Bu ürün e, hakkını veriyor diyelim. Kalitesinin hakkını veriyor. Siz değerli kullanıcılarına da e, değer veriyor ki bu kadar özellik eklemiş. E, bu video bu kadar. Bu videoyu beğenmişseniz, beğenmişseniz, gerçekten faydalı olmuşsa dediğim gibi abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı ve önemlisi hype'lamayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.